Tavuk, kırmızı mercimek, köri tozu ve Hindistan cevizi sütü ile yapılan bu tavuk ve mercimek çorbası, protein ve lif oranı yüksek doyurucu bir tek kap yemektir. Bu kalp ısıtan yemek, öğle yemeği, akşam yemeği veya kolay bir yemek hazırlama fikri için harikadır. Bu altın tavuklu mercimek çorbası, protein açısından zengin, lif açısından zengin, lezzet dolu ve bir saatten kısa sürede hazır olması onu hafta içi harika bir yemek haline getiriyor. Malzemeler: 1 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 soğan, doğranmış, 1 su bardağı kırmızı mercimek, kuru, 2 tavuk göğsü, 14 ons Hindistan cevizi sütü olabilir, 4 su bardağı tavuk suyu, 3 diş sarımsak kıyılmış, 1 taze zencefil, rendelenmiş, 4 havuç, soyulmuş ve dilimlenmiş, 2 su bardağı lahana, kabaca doğranmış, 1 tam 1/2 yemek kaşığı köri tozu, 1/2 yemek kaşığı zerdeçal tozu, 1/2 çay kaşığı tuz, 1/4 çay kaşığı karabiber. Servis için taze kişniş yapılışı: büyük bir tencerede zeytinyağını orta ateşte ısıtın. Soğan, havuç, sarımsak ve zencefil ekleyin ve yumuşayana kadar 3 ila 4 dakika pişirin. Mercimek, köri tozu, zerdeçal, tuz ve karabiberi ekleyin ve kokusu çıkana kadar 30 saniye daha pişirin. Et suyunu dökün ve bir kaşık veya spatula kullanarak tencerenin dibindeki parçaları kazıyın. Hindistan cevizi sütü ekleyin ve birleştirmek için tekrar karıştırın. Tencereye çiğ tavuk göğüslerini sıvıya batırıldığından emin olarak ekleyin ve tavuklar pişene kadar kısık ateşte 20 dakika pişirin. Tavuklar piştikten sonra tencereden alın ve kesme tahtasının üzerine alın. 2 çatal kullanarak tavuğu ısırık büyüklüğünde parçalara ayırın. Kıyılmış tavuğu, doğranmış lahana ile tencereye geri koyun, birleştirmek için karıştırın ve 10 dakika daha pişirin. Gerekirse tuz ve karabiberle tatlandırın ve taze kişniş ile servis yapın. Afiyet olsun.